Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Fikir Açısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, Brawl Stars'ı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, ne yapmanız gerekiyor? Size vereceğim linkten, bunu direkt aram, e, tarayıcınızdan aramanıza gerek yok. Direkt vereceğim linkten arkadaşlar gidip indireceksiniz. Bu şekilde. Brawl Stars Mobile P C Gameloop arkadaşlar, Windows on için. Virüs taraması yüzde on yedi hiç bulunmamış. Görmüşsünüz, yani güvenilir. Şimdi siz buradan nasıl yapacaksınız? ESET Internet e, Security indirin var. Bir de Brawl Stars Mobile P C Gameloop indir gördünüz. Buradan buradan indirip basıyorsunuz değil mi? Ben indiremeyeceğim çünkü bende Gameloop var. Burada da Gameloop olanlar buraya bir daha gelmesine gerek yok. Gameloop'una girecek. Evet. Benim Gameloop'un sembolü P U B G. Neden? Çünkü P U B G Mobile oynuyorum. Ve P U B G Mobile in-, üzerine indirdiğim için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi siz Gameloop'unuzu açıyorsunuz. Burada siz göremiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Evet dedikten sonra Gameloop'unuz açılıyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Bundan sonra e, eğer P U B G Mobile videosunu nasıl indirebilirsiniz diye bir şey gelirse, yani P U B G Mobile Lite arkadaşlar, Lite nasıl indirilir videosunu gelmesini istiyorsanız like tuşuna bir kere basmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet. Sonra oyun merkezinize direkt açılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arama şeyi var. Buraya e, Brawl, Brawl Star, isterseniz Brawl Stars yazarsınız. Tamam mı? İsterseniz Brawl Stars yazarsınız. İsterseniz de direkt şuradan buradan buna tıklayabilirsiniz. Buradan da bunu yükle kısmına basarak, yükle bas kısmına basarak arkadaşlar yükleyebilirsiniz. Yani videomuz da bu kadardı. Eğer videomuzu beğenip böyle videoların, yükleme videoların ve kurulum videoların devamını istiyorsanız like tuşuna basın ve bomlaşalım biraz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.